Bir zaman bir arkadaşım araba alacaktı. Sürekli araştırma yapıyordu internette. Bir gün yanıma geldi. Almak istediği arabaya galiba karar vermişti. Bana bir sürü fotoğraf gösterdi. Beğendiği arabanın fotoğraflarını gösterdi. Arabayı anlattı. İşte şöyle güzel bir araba, böyle güzel bir araba falan. Ve sonra şöyle bir şey sordu bana. Sence ne yapayım? Ben de dedim ki anlattığına göre güzel bir arabaya benziyor. Almak da istediğin belli. Bence alabilirsin dedim. Verdiğim bu cevapta açık bir kapı var gibi. Hani bence alabilirsin ama almaya da bilirsin. Sanki onu da söylüyormuş gibi bir cevap. Bu açık kapıyı görmüş olmalı ki arkadaşım bana şöyle bir şey söyledi. Bana net bir şey söyle, bana kesin bir şey söyle dedi ve şöyle devam etti. Bana de ki git bu arabayı al. Hiç kaçırma, dakika bile geçirme. Bu arabayı kaçırmak salaklık olur. Bu arabayı almamak saflık olur. Bu fiyata, bu kalitede bu araba hiç tereddüt bile etme, hiç düşünme. Hemen şimdi kalk, git ve bu arabayı al gel. Bu arabayı gidip alıp gelmeni istiyorum. Bak bir saat içinde burada ol. Ve de arabayı al gel, bir şehir turu yapalım. Bana böyle bir şey söyle dedi. <laughs> Böyle baya baya ona böyle direktifler vermemi, emirler yağdırmamı istedi. Ve arkadaşımın aslında benden böyle kesin bir cevap istiyor olmasının yapacağı bir seçimle ilgili, benden aldığı direktifle hareket etmek istiyor olmasının altında yatan sebebi aslında çok iyi biliyordum. Çünkü benzeri durumları ben de yaşamıştım. Hayatımla ilgili kimi seçimler yapma zamanlarında bana birisinin direktif vermesini beklediğim zamanlar olmuştu. O yüzden arkadaşımın durumunu aslında çok iyi anlayabiliyordum. Sevgili dostlar, insan seçim yapan bir canlıdır. Biz insanlar sürekli seçimler yaparız. Varoluş budur. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, şu adımımı mı atsam, şu adımımı mı atsam, şimdi nasıl hareket etsem, hangi yoldan gitsem, neyi tercih etsem, nasıl ilerlesem. İnsan sürekli bu şekilde seçimler yapan bir canlıdır. Varoluş budur. Varoluş sürekli seçimler yapmayı gerektirir. Ve hayatımız bu şekilde geçer. Varoluşun en önemli boyutlarından bir tanesi budur. İnsanoğlunun özgür bir şekilde seçimler yapabilen bir canlı olması. Ama varoluşun çok önemli parçalarından biri de şudur. Yapılan seçimlerin, yapılan o özgürce seçimlerin sonuçlarının sorumluluğunu almak.
Evet, ben tercih yapan bir canlıyım ve tercih yaptım. Sorun yok, varoluşumu gerçekleştirdim. Şimdi bir başka varoluşumu daha gerçekleştirmek zorundayım. Yaptığım seçimin sonuçlarını göğüslemek, onları kucaklamak, varsa bir takım bedeller, onları alnımın akıyla ödemek. İşte bazı insanlar varoluşlarının bir boyutu olan özgürce seçim yapma kısmını yapmak istiyorlar. Evet, özgürce seçimler yapmak, varoluşlarını yaşamak istiyorlar ama o varoluşlarının sonuçlarının sorumluluğunu alamadıkları için işte tam o noktada onlara birinin direktif vermesini istiyorlar. Peki neden böyle bir şey istiyorlar? Bunun cevabı da çok açık. İşte yaptığı o seçimin sonucu istediği gibi çıkmazsa suçlayacak birileri olsun istiyorlar. O sorumluluğu, yaptığı seçimin sorumluluğunu alamıyor, alnının akıyla onu taşıyamıyor ve tam bu noktada birilerini suçlamak istiyorlar. Yani birilerini suçlayarak işi ucuza çıkarmak istiyorlar. Hayatı ucuza çıkarmak istiyorlar. Arkadaşımın yaptığı da, yapmak istediği de tam olarak buydu. Ben ona bir direktif verecektim. İşte diyecektim ki git al. Bu arabayı kaçırma sakın. Hemen al gel. Ve verdiğim bu direktifle, söylediğim bu cümlelerle arkadaşım da gidecek, hareket edecekti. Arabayı alacaktı diyelim. Ama sonrasında umduğu gibi olmayacaktı. Belki pişman olacaktı. Belki arabada sorunlar çıkacaktı. Çeşitli problemler çıkacaktı. İşte tam bu noktada şunu yapacaktı. Ömer'in aklına uydum. Ya bana öyle bir gaz verdi ki. Yani o gazla bırak arabayı alma, Fizan'a giderdim yani. Vallahi bir gaz verdi bana. Onun aklına uydum. Keşke dinlemeseydim Ömer'i. Ya bana al dedi, bak keşke almasaydım. Diyecek ve beni suçlayacak. Ve beni suçlayarak yaptığı o özgür seçimin sorumluluğunu üstlenmeyecek. Oysa şunu demesi gerekirdi değil mi? Ben bir birey olarak varoluşumu yaşadım, özgürce bir seçim yaptım ve yaptığım seçimin sonucunda kimi olumsuzluklar oldu. Hatta pişman da olmuş olabilirim. Olabilir. Seçim benim seçimim, seçimimin sonuçlarını da alnımın akıyla dimdik bir şekilde taşıyorum. Ve kendimle gurur duyuyorum. Bunu demesi gerekiyordu değil mi?
Bunu demesi beklenir daha doğrusu. Sevgili dostlar, arkadaşımın yaptığına benzer şeyler ben de yapıyordum. Evet, bir karar alacağım zaman, bir adım atacağım zaman bir başkasının bana onu yap demesini bekliyordum. Ki böylelikle eğer yaptığım şey negatif çıkarsa, olumsuz olursa onu suçlayayım. İşi kolaya çıkarayım. Bunu yaptığım zamanlar vardı. Ama bu mekanizmayı fark ettiğimde, bir başkasını suçlayarak hayatımı ucuza çıkarmaya çalıştığımı fark ettiğimde bu mekanizmanın köküne kezzap dökmeye başladım. Evet, elbette bir şey yapacağım zaman birileriyle konuşuyorum, birilerine danışıyorum. Nasıl yapayım sence diyorum, sence nasıl olur diyorum. Fikirlerini herkesin alıyorum. Önemli bir konuysa benim için. Ama kararı ben veriyorum. Bu benim kararım diyorum. Evet, insanların fikirlerini aldım ama ben karar veriyorum. Ve de verdiğim bu kararın tüm sonuçları da bana aittir. Tüm sonuçlarını ben taşıyacağım. Alnımın akıyla dimdik bir şekilde. Ve o zamandan beridir bunu yapmaya gayret ediyorum. Siz de bunu yapın. Varoluşunuzu yaşayın. İnsan olmak varoluşunuzu yaşamaktır. Varoluşu yaşamak demek özgürce seçimler yapmaktır. Hayat boyu bunu yapacağız. İnsan olmak bu demek. Özgürce seçimler yapın. Ve de yaptığınız her seçimin sonucunu da özgürce, cesurca kucaklayın, omuzlayın. Bir başkasını suçlama kolaylığına kaçmayın. Sahicilikten uzaklaşmayın. Hayatınızı ucuza çıkarmaya çalışmayın. Şunu söyleyin. Ben bir araba almak istedim. Dostlarıma da danıştım, fikirlerini aldım ve o arabayı almaya ben karar verdim. Ve arabayı aldıktan sonra da pişman oldum. Kimi sorunlar çıkardı araba bana, pişman oldum deyin. Ve de bir araba aldım, pişman oldum, kendime saygım arttı deyin. Sevgili dostlar, bakın bir seçim yapmışsınız, yaşamışsınız hayatı. Bir araba almışsınız, çok basit bir örnek. Ama araba umduğunuz gibi çıkmamış, önemli değil. Ama siz varoluşunuzu yaşadınız, hareket ettiniz ve de o sonucu göğüslediniz. Kendime saygım arttı deyin. Bir kadına açıldım, hoşlandığım bir kadına açıldım. Varoluşumu yaşadım. Önümde iki tercih vardı. Açılmayabilirdim, açılabilirdim. Ben açılmayı seçtim. Varoluşumu yaşadım. Varoluşsuzluğumu değil, varoluşumu yaşadım. Gittim, açıldım. Ve sonucunda reddedilme gibi bir ihtimal vardı. Bunu da göğüsledim ve de reddedildim. Ve de kendime saygım arttı. Bir kadına açıldım, reddedildim, kendime saygım arttı. Bir adama açıldım, reddedildim, kendime saygım arttı deyin. Bu sizin varoluşunuzdur, yaşadığınızın ispatıdır. Bir iş kurdum, batırdım, kendime saygım arttı. Bir yola girdim, o yolda türlü türlü sıkıntılar yaşadım. Kendime saygım arttı.
Bir tercih yaptım ve o tercihte bedeller ödedim. Kendime saygım arttı. Düştüm, yandım, kalktım. Kendime saygım arttı. Varoluşunuzu yaşayın. İlerleyin. Evet, düşebilirsiniz, yanabilirsiniz, pişman olabilirsiniz. Ama bunların hepsi sizin kendinize saygınızı artırır, saygınızı. Çünkü siz varoluşu seçiyorsunuzdur. Çünkü siz ilerliyorsunuzdur ve özgürce yaptığınız seçimlerin sonuçlarını cesur bir şekilde omuzluyorsunuzdur. Bunu yapın. Özgürce varoluşunuzu yaşayın. Sonuçlarını göğüsleyin ve de kendinize saygınızın arttığını görün. Ve her zaman bunu söyleyin sevgili dostlar. Reddedildim, kendime saygım arttı. Bir şey yaptım, rezil oldum, kendime saygım arttı. Bir şey yaptım, elime yüzüme bulaştırdım, kendime saygım arttı. Bunlar sizin kendinize saygınızı azaltmaz. Tam aksinize, aksine kendinize saygınızı artırır. Çünkü siz yaşıyorsunuzdur. Adım atıyorsunuzdur. İlerliyorsunuzdur. Varoluşunuzu iliklerinize kadar yaşıyor ve hissediyorsunuzdur. Evet, bunu yapın. İlerleyin, ilerleyin, ilerleyin. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.